Yeni keşfettiğim ve sizinle de mutlaka paylaşmam gerektiğine inandığım bir kremden bahsetmek istiyorum. İsmi Galebe. Cildim biraz e, problemli, kuru olduğundan dolayı. Şuralarda böyle çok küçük küçük sivilcelenmeler oluştu. Arkadaşlarıma sorduğumda bir arkadaşım bunu önerisiyle keşfettim daha doğrusu. Bu krem e, benim sivilcelerimi gidererek oluşumuna da engel olacak. Siyah noktaları da temizliyormuş ve en en önemlisi de lekeleri arkadaşlar. Leke görünümünü azaltıyor. İçeriğindeki sarı kantaron yağının faydalarını eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten e, sarı kantaron yağı da lekelere iyi geliyor. Bu kremi e, bu şekilde keşfettim ama aynı zamanda da nemlendirme özelliği de muhteşem. Gece yatarken sabah kalktığımda mutlaka sürüyorum ve cildim parlak, aydınlık gösteriyor. Ben size tavsiye ediyorum.